Bayrakları görelim İzmir. Hazır mısın? Vakit tamam. O geliyor. Tek bir sözüyle kahramanlıklarla dolu aziz milletimizi istiklal ve istikbal mücadelesi için ayağa kaldıran yeniden dirilişin, yeniden yükselişin büyük lideri geliyor. Anadolu'nun yiğit evladı geliyor. Vatanına, milletine, bayrağına sevdalı lider geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Evet, ay yıldızlı bayraklarımızı görelim İzmir. Ver, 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 ver. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanları susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz diyen Anadolu'nun yiğit evladı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi. İşte İzmir, işte İzmir, işte milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.